Peki o zaman bir sonraki baba geçiyorum. 26. bab. Bab başlığımız Tatavvu'u kıyami Ramadana minel imani. İmam Buhari zihninde imanla alakalı gördüğünü, imanla ilişkili gördüğü her hususu ve her hususa dair hadisi bu bölümün altına yerleştiriyor. Şimdi demin cihadı aldı. Şimdi Ramazan'la ilgili konuyu işliyor. Yine bunun da imanla ilgili olduğunu açıklamayı gerekli görmüş. Ta bab başlığında bunu belirtmiş. Ramazan'da geceleyin kalkmak, iman, ibadet etmek için hem de gönüllü olarak, çünkü zorunlu değil biliyorsunuz. Gece ibadet hiçbir durumda zorunlu değil. Ramazan'da da zorunlu değil. Ama bu hususta özendirmeler var. Okuduğumuz hadiste böyle. Gönüllü bir biçimde Ramazan gecelerinde kıyam etmek, kalkmak imandandır demiş İmam Buhari bab başlığında. Yani bu imandan kaynaklanan bir şeydir gibi anlayabiliriz. Yahut imandan bir parçadır gibi anlayabiliriz. Yahut imanın neticesinde ortaya çıkar bir mahsuldür, meyvedir gibi de anlayabiliriz. 37 nolu hadis. Haddesena İsmailu. Bize İsmail anlattı. Kale dedi ki, Haddeseni Malikun. Bana Malik anlattı. An İbn Şihab'in, o da İbn Şihab'dan. An Humeyd ibn Abdurrahman, o da Humeyd bin Abdurrahman'dan. An Ebi Hureyre'te, o da Ebu Hureyre'den. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki, Men kâme Ramadana, kim Ramazan'da kıyam ederse, artık gecesini vesaire söylemesine gerek yok. Çünkü kıyam etmek bizim istilahımızda geceleyin kalkmak manasında. Dolayısıyla hadiste gece, Ramazan gecesi kalkan vesaire demez. Kim Ramazan'da kıyam ederse, yani Ramazan geceleri kalkarsa, ne maksat ile? İmanen ve ihtisaben, imandan dolayı, başka bir nedenle değil. Allah'a olan imanı dolayısıyla, ona ibadet etme aşkıyla, onu düşünme, onu tefekkür etme, onun ayetlerini inceleme, irdeleme, ders etme, Kuran okuma vesaire. İman merkezli olsun da burada tarif edilen çok belirgin bir ibadet yok. Kıyam olsun da bu merkezinde Kuran okuma olan ve eğer yaparsa bunu namazda okuması daha hoş olur. Sallallahu aleyhi ve sellem öyle yapıyordu. Geceleyin okumadığı Kuran varsa onu gündüz de kalan kısmını okuyabilir. Hadis-i şerifini bütün ümmet geceleyin işte Diyelim ki normalde 4 rekat 2-2 kılardı ise 2 kıldı öylece uyuyakaldıysa kalan ikisini de gündüz kılabilir şeklinde anlamışlar. Çünkü Kuran okumak ile namaz aynı anlamda kullanılıyordu. Yani namaz Kuran okumanın bir şeyiydi. Kendi içinde yapılan bir şey. Namaz geceleyin, Kuran okunacaksa geceleyin namaz içerisinde okunur. En harikulade biçimi bu. Eğer ayakta durmaya el vermiyorsa oturarak olabilir. Oturarak da o hareketleri yapamıyorsa artık yanı sıra bir yanına yaslanarak da bunu rahatlıkla ayaklarını uzatarak da yapabilir. Bunu hadislerden falan öğrenmemize gerek yok. Cenab-ı Hak bunu zaten اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ, onlar ki Allah'ı zikrederler, anarlar. Kıyamen, ister ayakta olsun, ve ku'uden, zaman zaman oturarak, ve alâ cunûbihim, zaman zaman yatarak, ve yetefekkerûne, yani biçim önemli değil, ne yaptığınız önemli. Ve yetefekkerûne, ve düşünürler, tefekkür ederler. Fî halqis semâvâti vel ardi, göklerin ve yerin yaratılışını düşünürler. Rabbena, derler ki, mâ halakte hâzâ bâtilâ. Ey bunları yaratan, ey bizi yedirip içiren, besleyen Rabbimiz, sen bunları boş yere yaratmadın. Mâ halakte hâzâ bâtilâ. Bunlar öyle anlamsız, nedensiz ve maksatsız değil. Belli ki çok ciddi bir hazırlık var. Belli ki bu hazırlık çok ciddi bir yere doğru gidiyor. Subhaneke faqina azaben nar. Sana sığınıyoruz. Bu sürecin sonucunda o şiddetli, o önemli olan bu süreçten o anlaşılıyor. Neticede sen bizi kötü bir akıbetten koru, ateşten ve yanmaktan, azaptan koru diye tefekkür ederler, düşünürler. Bunu oturarak ayakta yanlarına yaslanmak üzere yapabilirler. Dolayısıyla kıyamı geceleyin uyanmak şeklinde anlıyoruz. Hadis-i şerifte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çok belirgin şeyler tarif etmiyor. Şöyle yapın, böyle yapın diye. Hatta daha fazlasını söyleyebiliriz. Kendisi de çok belirgin şeyler yapmamış. En çok ihtilaflı hadisler bu tür hadislerdir. Bu tatavu ibadetleri, yani gönüllü Hazreti Peygamber'in yaptığı ibadetlerde çok çeşitlilik vardır. Bakarsınız Hazreti Hatice Ayşe der ki işte 10 rekat namaz kıldı, 2'li 2, 2, 2 kıldı, şöyle yaptı. Bir başkası kalkar bunu 12 der, 13 der, 8 der, 4 diyen olur. Dolayısıyla bu çeşitlilik hadisçilerin de başını ağartmıştır. Ya ne yapacağız diye. İbn Hibban kitabında, sahihinde, takasimde bunların hepsini sıra sıra verir ve sonra der ki bunlardaki hep bütün detayların hepsi sahihtir. Hazreti Peygamber bunların hepsini yapmış. Bir gece kalkmış öyle kılmış, bir gece kalkmış o kadar sayıda kılmış. Farklı. Demek kendisi bile kendisi için belirgin fix bir ibadet tespit etmedi. Ümmetine de böyle bir şey salık vermedi. Esasını koydu ortaya. Geceleyin kalkmak iman merkezli bu amaç ile ve Allah'tan bir şeyler umarak Devamını Kur'an-ı Kerim'deki ayet zaten belirliyor. Ne yaparlar, ne derler, nasıl tefekkür ederler, nasıl düşünürler. Bunu Ramazan'da yaparsa daha bir özel, daha bir güzel olur. غُفِرَ لَهُ, bağışlanır. مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِهِ, geçmiş günahları diye de bir ödül var hadis-i şerifin sonunda. Men قَامَ رَمَضَانَ اِيمَانًا وَاحْتِسَابًا غُفِرَ لَهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِهِ. 26. Babın hadisi de bu idi. Hadiste Ramazan gecesi kalkmanın, yani iman dolayısıyla, iman münasebetiyle ve karşılığını umarak ifadesi geçince İmam Buhari imanla ilişkili saydı konuyu ve yine iman bölümünde bunu da zikretti.
Hocam o kalktıklarında namaz kılma arasında o Kuran okurlar diyorlar ya, o ezberindekini mi okuyor?
Namazda okuyor Kuran'ı.
Yani namazda işte ezberindekini, hani ben hacda gördük bazıları namazda çıkarıyorlar, sayfa karıştırıyorlar, bir yandan takip ediyorlar.
Nafile namaz kıldığı için elini de alıp okuyabiliyor demek ki. Hazreti Peygamber veya sahabe bunu çoğunlukla ezberden yapıyorlardı. Ezberledikleri ayetlerden yapıyorlardı diyebiliyorum ama eğer diyelim ki ezberinde çok ayet yok, Kuran'ı doğrudan okumak istiyor. Hanefi mezhebinde nedir durum bilmiyorum ama buna dair eğer nafile namaz ise eline Kuran alabileceğine dair diğer mezheplerde yol var. Ama Hanefi mezhebinde durum nasıldır bilmiyorum. Yani demek ki eğer İmam-ı Azam bu ameli kesirden görüyorsa, eğer Kuran alma, açma çok amelden görüyorsa, bunu nafile veya farz namaz fark etmez diye de öngörmüş ise o kendi içtihadıdır. O zaman onu taklit eden kimseler de, onu taklit eden kimseler için de tek bir yol kalıyor. Bunu güzel bir şekilde ezberlemek yani. İyi, ne güzel de içtihad etmiş denir o zaman İmam-ı Azam'ın bu yaklaşımına. Ama o da olmuyorsa illa namaz kılması da gerekmez. Masa lambasını yakabilir, oturabilir. Ne bileyim yaslanan bir koltuk da alabilir ileri geri. Bunların hepsi, hatta yatabilir bile ayette Cenab-ı Hak. Yani minderini yatağında güzelce ayarlayıp yattığı yerde de bunu yapabilir. Buna da yine aynı şekilde ecir, sevap terettüp eder. Önemli olan kişinin yaptığı o düşünme eylemidir. O gecenin o duru, gündüzün karmaşasından uzak, zihindeki bütün klasörlerin kapandığı, ha bunu yatmadan olmayacak. Kıyam, onun adı kıyam. Yani yatacaksın sonra kalkacaksın. Yatmadan buna kıyam denmez.
Uyumadan, kıyam denmez zaten uyumadan henüz daha gündüz devam ediyordur o zihinde. Hani diyorlar beyni inceleyenler, zihin insan uyuduğu andan itibaren tek tek gidip bu desktop'taki masa üstündeki açık klasörleri kapatıyormuş. Dünden kalma. Dolayısıyla biz sabah uyandığımızda rahatlamış hissediyoruz. Dün dert ettiğimiz hususlar küçülmüş oluyor gözümüzde. Ya bakıyorsunuz gelmiyor aklınıza bile. Yani yeni bir gün, bir yenilenme, bir hoş. Bu uykuyla birlikte gelen bir süreç bu. Dolayısıyla kalktığı zaman gece insan bunu bir miktar yaşamış olur. Zihin arınmış olur, tekrarlanmış olur. Şöyle bir aç kapa yapılmış olur zihinde. Bu o kadar önemli ki bilgisayarcıların en çok başvurdukları şey aç kapa, aç kapa, zırt pırt aç kapa yapıyorlar. Herhalde bu işe yarıyor diye. Hatta bununla ilgili fıkra da var. Bir araçta, araç bozulmuş, araçta işte makine mühendisi var, bilgisayar mühendisi var, elektrik mühendisi var. Ondan sonra bir de bilgisayar mühendisi var. O fıkranın öznesi, kahramanı. Araç çalışmıyor. İlk önce makineciye demişler. Kalk bak işte senin işin bu diye. Kalkmış, motoru incelemiş, kurcalamış. Geri gelmiş demiş bu benim ilgilendiğim aksamla ilgili değil, galiba elektrik gelmiyor diye. Elektrikçi göndermişler. O gelmiş, incelemiş, kurcalamış, bakmış. O da demiş yok yani benim ilgilendiğim aksam da full çalışıyor, sorun yok. Diğer mühendis kimdi? İşte hangisi ise bilgisayarcı. Onun bilgisayarcının orada ne işi var? Dur bilgisayarcıya gelmedik, onu en son. 4 kişilik yer var ya. Biri daha var, o da kalkıyor, bakıyor. O da mühendis ya. O da bir şey anlamıyor. Sonunda diyorlar bilgisayarcıya, ya sen tamam yani arabayla alakalı bir mesleğin yok. Arabada bilgisayar da yok. Ama ne bileyim yani bir deneyimin, tecrüben vardır. Bir de sen şuna bakıver demişler. Yani belki elin, yani öyle demeyeceğim tamam. Bir müdahale et. Düşünmüş taşınmış. Tamam demiş, inin bakayım arabadan. Herkes indirmiş. Kapatın kapıları. Kapat kapıları. Kapatmış. Kumandayı da kapatın. Tekrar açın. Açın şimdi kapıları. Tekrar binelim arkadaşlar. Verin şu anahtarı bakayım demiş. Ve çalıştırmaya kalkmış. Yani onun yöntemi bu. Kapıları aç kapa in. Bir daha bin çalıştırmaya dene şeklinde. Aç kapa. Bu yani bilgisayar gibi beyin üzerinden bilgi yığan, bilgi ve bunu geçici bellekte açan kapatan sistemler açısından aç kapa gerçekten çok işe yarıyor. Bilgisayar kullananlar bile bunu bilir. Zihin, yani insan beyni bunun daha bir karmaşık ve üstelik canlı hücreler üzerine bunu yazıyor, çiziyor, kaldırıyor.
Uyuması onun için son derece gerekli. Cenab-ı Hak bunu ayette وَالْلَيْلَ سَكَنَا, geceyi de sükunet için yarattı. Sükunete eresiniz, sükunet bulasınız. لِتَسْكُنُوا ف۪يهِ, gündüzün o yorgunluğu, o hırpalanmışlığı geçsin, sükunet gelsin diye. Sen Allah'ı tefekkür edeceksin, Cenab-ı Hakk'ı tezekkür edeceksin. Bu sükuneti önce bir elde etmen lazım. Yegane yaratıcıyı düşüneceksin. Kafaya şunun açısını veya buradaki dikliği veya ne bileyim bir problemi değil. Yaratıcı göklerin ve yerin yaratılışını düşünürler diyor. En büyük meseleyi düşüneceksin. En büyük yaratılışı düşüneceksin. Dolayısıyla kafan olabildiğince temizlenmiş, arınmış, ufak tefek şeylerden potansiyeli tekrardan tavan yapmış bir halde öyle uyanarak bunu yapmalısın. Kıyam o yüzden önemli. Ama gel gör ki şu elektrik icat edildiğinden beri kıyam denen bir şey kalmadı. Çünkü gecenin ilk evresi de artık gündüze katıldı. Biz 12 olmadan uyuyamıyoruz. Halbuki elektrik olmazdan önce, ya deneyimleriniz vardır. Elektriğin olmadığı yere gittiğinizde ne kadar mum yakarsanız yakın, ne kadar aydınlatırsanız aydınlatın ortamı, çadırı veya her neyse, bazen yatsı namazını beklemek güç oluyor. Yani insanı o kadar uyku bastırıyor ki yatsıyı beklemek için oyalanmaya çalışıyorsunuz. Namazı kılayım da yatayım diye. Uyku o kadar iyi bastırıyor insana. Halbuki elektriğin olduğu yerde bunu hiç hissetmezsiniz bile. Önceki geceden uykusuz olsanız bile. أقول قولي هذا وأستغفر Allah العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. والسلام عليكم ورحمة Allah تعالى وبركاته.